Bilin bakalım ne oldu? Acı dolu hikayeler, eziyetler. <laughs> Çıldırdım. Şu anda istifa ediyorum. Yani burama kadar geldi. Ay hatırlıyorum. Herkese merhabalar, Özge'nin Amerika'sına hoş geldiniz. Anılar serisinin beşinci bölümüyle devam ediyoruz. Evet, beş bölüm çekmişim. Seriye aslında yeni başladım ama bayağı ilginizi çektiğini görüyorum. Çünkü tamamen gerçek ve acı dolu hikayelerden oluşuyor. <laughs> Son videoda Anılar serisi Part dörtü çok erken bitirdiğimi düşünmüşsünüz. Daha doğrusu en heyecanlı yerinde bıraktığımı düşünmüşsünüz. O yüzden hemen beşi çekmeye karar verdim. Ben tahmin edemedim. Yani video çok uzun olur, sıkılırsınız diye aslında böyle çok uzatmadan kesmeye çalışıyorum ama son zamanlarda gelen yorumlar hep videonun uzun olması yönünde. O yüzden kafam çok karışık. Aşağı yorum olarak yazın. Uzun uzun mu anlatayım, kısa kısa mı keseyim? Çünkü biri öyle diyor, biri öyle diyor. Ben de alıyorum. <laughs> Uzatmadan konuya geçelim. Biliyorsunuz ben bir anılar serisi yapmaya başladım. İşte Amerika'ya gelmeden önce gelme, ilk Work and Travel maceraları falan. Serinin beşinci bölümüne geldik. Eğer önceki videoları izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü birazcık birbiriyle bağlantılı gidiyor. Ama izlemediyseniz de bir yerlerden yakalarsınız diye düşünüyorum. O zaman başlayalım. Zurnanın zırt dediği yere gelmiş bulunuyoruz. Neden diyeceksiniz? Son bölümde Fransız sahipleriyle çalıştığım ve çok severek çalıştığım kafenin bir Türk'e satıldığından bahsetmiştim. O yüzden zurnanın zırt dediği yere gelmiş bulunuyoruz. Bu arada geçen videoda eski Fransız patronlarının fotoğrafı, işte videosu bir şey yok mu diye yazmışsınız. Var burada. Gerçekten o kadar tatlı insanlardı ki ve beni o kadar güzel işe aldılar ki, o kadar benimle ilgilendiler ki onlara çok minnettarım. Amerika'ya geldiğinizde bir hayata başlarken her adım çok önemli. Her çalıştığınız iş, her yaptığınız şey tamamen sizin Amerika'daki hayatınızı şekillendirdiği için ben çok minnettarım. Onlardan çok fazla şey öğrendim. Sektörle ilgili bir sürü şey öğrendim. Hem de insanlık olarak ve çalışma disiplini olarak bir sürü şey öğrendim. Geçen videoda şey demiştim hatta, bak bozulanlar olmuş. Hani Fransızlar böyle biraz kaknem insanlardır. Acık burunları havadadır. Her şeyi hemen öyle beğenmezler. Onların kendi yöntemleri vardır ya da kendi şekilleri. Ya bu yüzden bir tık bize göre daha böyle soğukkanlı insanlar gibi geliyor. Ama ben bunu kötü bir anlamda söylemedim. Bu da onların yaşama şekli. Yani benim yaptığım bir cappuccino'yu benim patronum hayatta beğenmiyordu yani. Fransızlar köpüğü bu kadar yapar, üzerine şunu dökeriz, böyle içeriz, köpük burada değecek falan. Ama bunu kötü olarak söylemiyor, beni aşağılamıyor, bana kızmıyor. Sadece daha güzel yap aslında yönünde yönlendiriyor. Bunlar aslında benim patronlarım, ikisi de mühendis Fransa'da. Birbirlerini çok seviyorlar ve böyle bir maceraya atlıyorlar. İşte Amerika'ya geliyorlar. Chicago'da kendilerine bir kafe açıyorlar. Sanırım bir yedi yıl falan işte sürdürüyorlar. En son yıl ben işe girmiştim. Çok güzel Fransız ekmeği, baget ve çok güzel croissant yapıyorlardı.
Adam her sabah Steven dörtte kalkıyordu ve biz dükkanı yedide açtığımızda bütün ekmeklerimiz, kruvasanlarımız hazır oluyordu. Aslında kafenin meşhur olmasının nedeni bu. Yani gerçekten bir Fransız tarafından yapılan Fransız yiyecekleri ve bana nasıl baget, nasıl kruvasan yaptıklarını öğrettiler. Uzun süren bir eğitim vermediler ama nasıl yaptıklarını gösterdiler ve tariflerini benimle paylaştılar ki bu onlar için çok zor bir şeydi eminim. Ve beni zor durumda işe aldılar. Güzel güzel çalıştık. Ya çok eğlendim ben gerçekten orada onlarla. Bir Türk, <laughs> iki Fransız, üç Amerikalı böyle takılıyorduk. Çok güzel geçiyordu. Sonra annesi rahatsızlandığı için Fransa'ya döndüler. Bu arada hala görüşüyoruz onlarla. Hala mesajlaşıyoruz. Hatta Chicago'ya iki kere geldiler. Şu anda kendisi Google'da Fransa'da bilmem ne bir şeyinin marketing müdürü olarak çalışıyor. Çok cool işleri var. Hatta bana böyle şey yazıyor arada. Ya ben burada da bir kafe açacağım galiba. Bu işte sıkıldım bu şirket işlerinden falan. Gelsene buraya diye. Ya diyorum bir dur beni gaza getirme. Burada bir hayat zor kurduk zaten. Şimdi oraya gelip ne yapacağım falan. Neyse, çok tatlı insanlar hayatıma çok dokundular. Lafı uzatmak istemiyorum. Daha sonra kafeyi bir Türk'e sattılar. Bu arada bu çok böyle random bir şey değil. Ben orada çalışırken de bu kadın, bu Türk olan kadın geliyormuş. Bizim kafenin metini duymuş. İşte geliyor, çay içiyor, kahve içiyor, bir şeyler yiyor falan. Sahipleriyle yakınlaşıyor. Çünkü kendisinin de bir kafesi varmış zaten. Türk kafesiymiş. Sanırım işler çok iyi gitmiyordu. Başka bir yöne eğilme ihtiyacı hissetmiş patronum. Patronun adını vermek istemiyorum. Hala görüşüyorum, kendisini de çok seviyorum ama anlatacağım şeylerden hoşlanır mı hoşlanmaz mı bilmiyorum. Onu da etkilemek istemiyorum. O yüzden çok böyle isimsiz anlatacağım. Anlatmaya çalışacağım yani daha doğrusu. Kendime güveniyor muyum bu konuda, çok güvenmiyorum. Bizimkiler de dükkanı satınca bu hanımefendi dükkanı alıyor. Tabii dükkanı alırken de koşul olarak işte Özge de burada çalışacak. Çünkü bütün sistemimizi biliyor. Yani son zamanlarda her şeyi öğrettik ona diye. Kadın da bir şey demedi. Ama ilk başlarda benden hoşlanmadığını hemen hissettim. O bir yer almış. Ben o yerin her şeyini biliyorum. O çok iyi bilmiyor. Ben ondan çok çok daha gencim. Çok çok daha tecrübesizim. O çok daha bilgili, görgülü, işte eğitimli bir kadın. Aramızda böyle bir elektrik çarpışması oldu. Aslında ben hani benim hiçbir fikrim yok kadınla ilgili. Ben sadece şok oldum. Yani bir anda bir sabah böyle satıyoruz deyince dükkana. O, o şoka girdim, kadınla tanıştım. Ben işte şey diyorum, o öyle değil. Ama gıcık da olmaya çalışmıyorum yani. İşte kasanın şifresi bende falan. Bir saçma bir dönemimiz oldu. Sonra sanıyorum ki o da anladı benim iyi niyetimi. Yani ben çalışmayı seviyorum, kafeyi çok seviyorum. Gerçek patronlarım gidiyor diye üzülüyorum. Çünkü onlarla çalışmak çok keyifliydi. E karşımdaki insanı da tanımıyorum. O, o döneme izin verdik yani ikimiz de aslında. Sonra hanımefendiyle de gayet iyi anlaştık. Ben zaten sürekli şöyleyim ben. Bu yüzden de aslında Amerika'da bir yerlere geldiğimi, bir yerlere gelmek demeyeyim de iş hayatımın hep olumlu güzel geçmesi, terfiler almamı sağlayan şey. Hep fikirler getiririm. Ya şöyle mi yapsak, kampanya mı yapsak? Atıyorum karşımızda bir etkinlik vardı o dükkanın karşısında olan. Biz normalde etkinliğin bitiminden iki saat önce kapatıyoruz dükkanı. Ya iki saat daha açık kalalım, belki satış yaparız. Bahçeyi açalım, bahçeyi boyayalım, işte Fransız şarkı çalalım. Aklınıza gelebilecek böyle bir sürü fikirler bende hep vardı. Sosyal medyayı da çok seviyordum. Promosyon yapıyordum, işte iki kahve alanı Kruvasan hediye falan. O yüzden o da beni sevdi. Çünkü o da kendini ve işini geliştirmeye çalışıyordu. Kendisi varlıklı bir ailenin kızı. O yüzden yatırım yapma gücü vardı ve Chicago'da sanırım bu yemek sektöründe ilerlemek istiyordu. O yüzden de bence doğru bir tercih yaptı. Yani benim çalıştığım dükkan çok ama çok güzel bir dükkandı. Aslında anlatmak istediğim çok şey var açıkçası. Ama her şeyi rahat rahat anlatamıyorum. Beni anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bizim tabii bazı anlaşmazlıklarımız olmaya başladı. Bir kere ben oradaki herkese göre daha fazla ücret alıyordum ve bu ücret üzerinden anlaşmıştık ilk ben iş yerine girerken. Daha sonra bu ücret konusu birazcık sıkıntı oldu. Patron çok hoşlanmadı bana o kadar çok para vermekten. Bu bir tabii benim hoşuma gitmedi. Ben Türk'üm, sen Türksün, hani dükkanda hep böyle Türkler var, hani buraya bir Fransız lazım diye düşündü patron. Sonra bir Fransız kadın getirdi. Bu arada ben barista olarak girmiştim. Fransızlar giderken işte barista şefi oldum. Sonra yeni patronumla beraber artık müdür oldum. Kendisi bir lokasyon daha açtı. Toplam üç lokasyon var. Ben üçüne müdür oldum. Buraya elemanlar vereceğim sana dedi. Elemanlar işe aldık. Ben onlara schedule yazıyorum, alışveriş listeleri yapıyorum. Diğer dükkanları geziyorum gün içinde falan. Bayağı bir şeyler oturmaya başlamıştı. Üzerine benim üstüme bu kadını getirdi. Biz o kadınla hiç anlaşamadık. Ama ben bir insanla hayatımda bu kadar anlaşamadım. Hiç anlaşamadık çünkü sürekli ama sürekli bana gıcıklık yapıyor. Ayağımı kaydırmaya çalışıyor ve beni sürekli şikayet ediyor patrona. Aklınıza ne gelebilirse arayıp söylüyor ve emir veriyor. Böyle o kadar gıcık bir insandı ki. İşte hani şu anda kendisine karşı bir nefretim yok. Aslında onun da o yapıda bir insan olduğunu düşünmüyorum. Hatta ben konuştum bununla. Dedim ki bak, söylediğimiz bir şeye gidip patrona söylüyorsun. Olur olmaz arkamdan yalanlar söylüyorsun. Gelip benim yaptığım işler yapmamışım gibi azarlıyorsun. Böyle olmaz dedim yani. Bak ben sen gelmeden önce ben senin pozisyonundaydım. Seni benim üstüme getirdiler ki olabilir, kabul ediyorum. Yani benim diyecek hiçbir şeyim yok. Sen genel müdür ol. Sen bütün dükkanları kontrol et. Ben tekrar çalıştığım dükkanın müdürü olmaya devam et. Sen ve patronun olmadan önce ben buradaydım. Hani bana böyle patronluk taslamaya, beni böyle alçaltmaya, küçültmeye çalışma. Üzülürsün dedim yani. Bunu yapmamıza gerek yok, anladın mı? Sen işini yap, ben işimi yapayım. Herkes mutlu olsun. Konuştuk, hatta ağladı, bana dertlerini anlattı. Ya dedi ben işte çok kötüyüm, işte onun da sorunları varmış tabii ki de. Eşi bayağı böyle sıkıntılıydı. Alkolik, eve gelmiyor, çocukları var, çok az parası var, işte bu işe çok ihtiyacım var falan filan. Böyle ağladı. Ben dedim ki benim senin işinle hiçbir alakam yok. Hiçbir şikayetim de yok. Çünkü bir de şöyle bir şey vardı kadın gelmeden önce. Ben bütün dükkanların müdürüydüm ama çok yoruluyordum ya. Gerçekten aşırı yoruluyordum. Bir de patronumu çok severim. Çok da severek çalıştım ama böyle birazcık düzensiz ve çok, kelimelerimi doğru seçmeye çalışıyorum. Çok böyle her yerde her şeyde aynı anda sürekli bir karar değişikliği falan çok yoruyor yani. Bu dükkana kruvasan gitmesin, hayır burada kruvasan satalım, işte yarına catering var, gece arıyor falan. Böyle bir tık her şey her yerdeydi. Beni çok yormuştu. O yüzden kadının gelmesi bana çok koymadı ama tabii ki de bir tık, bir tık tuhaf hissettim yani. Hem maaşım düşürülmüş hem pozisyonum düşürülmüş. İşte oraya bir sürü emek vermişsin falan. İnsan kendini kötü hissediyor ama ben en son isteyeceğim şey bu dünyada yani namusuyla çalışan birinin ayağını kaydırmaktır. Kul hakkı bir kere yani. Kul hakkını Girmemek lazım. Neyse biz bu kadınla konuştuk. Anlaşmamızı yaptık. Tamam dedim kardeş, sen işine gücüne bak, ben işime gücüme bakayım. Bir yanlış görürsen tabii ki de söyle de ki Özgeciğim bu bardaklar burada böyle durmasın. Ama gelip bana bu bardağın burada ne işi var deme dedim yani. Ben böyle çalışmıyor benim benim. Sen öyle yaparsan ben de öyle yaparım. Cümbür cemaat çalışamayız falan. Anlaşmamızı yaptık. Daha bir hafta geçmedi. Biz niye kavga ettik lan onunla? Hatırlamıyorum bile, biliyor musunuz? Biz büyük kavga ettik ama he ay ay hatırlıyorum. <laughs> Bir pazar günü, tamam mı? Ben dükkandayım. Ertesi gün tatile gideceğiz arkadaşlarımla. Bu arada çok güzel tatile gitmiştik canlarım, arkadaşlarım, kardeşlerimle. Pazartesi günü tatile gideceğiz sabah erkenden. Ben de izin istemişim. Demişim ki pazar günü öğlen ikide çıkabilir miyim? dörtte beşte falan kapatıyoruz dükkanı. iki üç saat önce kapatayım. Bir de pazar günü çok yoğun kapanış temizliği yapılıyor. Hani dedim ki altıya yediye kalmayayım. Gideyim eşyalarımı hazırlayayım, duş alayım. Hani tatile yorgun argın gitmeyeyim. Okey mi? Herkes okey verdi. Pazar günü geldi. Biz aşırı yoğunuz ama öyle bir öyle yoğun değiliz. Normalde bu genel müdürün gelip bana yardım etmesi lazım. Benim gelip elimdeki elemanı aldı. Dedi ki diğer kafe çok yoğun, diğer kafeye gitmemiz lazım falan. Diğer kafeye götürdü. Diğer kafenin ben şeylerini görebiliyorum. Satışlarını. Ne kadar satılmış? Biz atıyorum beş bin dolar satmışsak onlar üç yüz elli beş yüz dolar satmışlar. O kadar iş yok yani diğer kafede. Saat dört buçuk, bana yardıma gelen kimse yok. Tek başımayım. Kapanış yapmaya çalışıyorum ve artık çıldırdım. Hani çıldırdım. Ve ben buna aradım, bağırdım. Yani dedim ki bak dedim, ben izin aldım. Sen gelecektin. Yoğun dedin, eleman götürdüm. Ben buradan görüyorum. İşte siparişler vardı. Siparişleri hazırlamaya eleman. Ya siparişlere lazım da ben sizden izin almışım. Ben de insanım yani. Tek başımayım. beş bin dolar on beş katınız para yapmışım yani burada. Hani bir Allah rızası için bana da bir acıyın artık. Hani burama kadar geldi o gün. Aşırı sinirliyim. Sen patronu ara de ki beni aradı, bağırıyor, çağırıyor, aşırı delirmiş. Böyle saygısızlık mı olur falan. Onun üstüne patron geldi. Ben böyle şey yapmaya çalışıyorum. Her yeri hızlı hızlı temizlemeye çalışıyorum falan. Geldi işte sana yardım edelim falan. Bana dedim yardım etmeyin ya. Saat zaten beş buçuk olmuş. Bana yardım etmeyin. iki üç tane süpürge işim kaldı yani. Ben sürüp gideceğim dedim ama bu yapılan hoş değil. Ben dedim görüyor musunuz ne yapıldığını falan. Sonra patron bana bağırdı. Ben direkt çıkardım önlüğümü. <laughs> Çok kral bir şekilde. Ben dedim gidiyorum. Ben dedim bu şekilde çalışamam. Gerçekten bana bu yaptığınız adil değil. En çok para kazanılan dükkanda bir kişi bırakılmaz dedim. Bir de üzerine gelip bağırılmaz. Ben yarın dedim tatile gidiyorum. Sizin yüzünüzden yorgun, mutsuz gideceğim ve iş aramak zorunda olarak gideceğim dedim. Çünkü şu anda istifa ediyorum. Attım önlüğü masaya, çıktım gittim. Benimle ilgili bir şey söylemek istiyorum, kendimle ilgili. Ben çok tatlı bir insanımdır. İnsanları çok severim. Hatta kendime karşı çok gaddarımdır. Nasıl böyle yaptın, nasıl böyle yapmadın. Ama insanlara karşı çok anlayışlıyımdır. Ya olabilir, ailesiyle ilgili sorunu vardır, işte kötü bir gün geçiriyordur falan diye. Ama ben eğer sinirlenirsem çok sinirlenirim. Aşırı sinirleniyorum. Kontrol edemiyorum. Hem kırıcı oluyorum hem de çok agresif oluyorum. O yüzden çok nadir sinirlenmeye <laughs> çalışıyorum.
Ben çıktım gittim, tatile gittim sonra. Hatta çok güzel bir tatil yaptık. Sanırım ilk ve tek ve son böyle hep beraber bütün grup olarak tatil yaptığımız bir etkinlikti. Ben Seattle'a gitmeyi çok istiyordum. Çok merak ediyordum Seattle'ı o zaman. Böyle biletlere falan bakıyorum. İşte artık bayağıdır çalışıyorum kafede. Hani birazcık param da var. Gezmek istiyorum, bir yerler görmek istiyorum. Sen gelir misin? Sen gelir misin? Kim gelmek istiyor? Bir baktım herkes. Biz böyle kaç kişi bilmiyorum. on bir on beş kişi arası bayağı kalabalık bir grup. Seattle'a gittik. Çok güzeldi. Araba kiraladık. Ev tuttuk kocaman böyle denizin yanında. Marketten alışverişlerimizi yaptık. İşte kahvaltı, akşam yemekleri hazırlıyoruz. Gidiyoruz Seattle merkezi geziyoruz. Hatta turistler için böyle satılan pesler var. yüz dolar veriyorsun galiba. Şehirdeki her yere girebiliyorsun. Onlardan aldık. Tekne turları yaptık. Akşam yemeklerine çıktık. Arkadaşlarımızdan birinin doğum günüydü o dönem. Bot tuttuk. Bot turu yaparken pastayı kestik falan. Harika bir tatil geçirdik. Ama düşünün ben işsizim ve tatilimin keyfini çıkarmaya çalışıyorum. Bir gıcık kadın yüzünden. Hala sinirliyim. Sakin olmaya çalışıyorum ve hep şey derdim ben kendime önceden. Önceden daha güçlüymüşüm bu arada ya. Olsun Özge, halledersin Özge, dönünce daha iyisini bulursun Özge, boş ver zaten mutsuzdun hani sal yani dedim o mekanı. Sonra ben tatilden geldim. Patronum yazdı konuşalım mı diye işte son kalan paralar falan. Sonra konuşmaya gittik. Tabii ben de sakinim, o da sakin. Sonra o aslında anladı yani o tarafın yaptığı hatayı. Benle konuştu ya kusura bakma işte yanlış anlaşılma olmuş. Aslında bu kadının yaptığı şey ne biliyor musunuz? Patronumun da bir suçu yok. Bu kadın geliyor bana başka bir şey söylüyor. Gidiyor patrona başka bir şey söylüyor. Hani diyor ki işte Hatis bana bağırdı. Nasıl böyle bir şey yapar patron dedi. Halbuki ben patronla ilgili bir şey dememişim. Ben onunla ilgili demişim. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın diye. O yüzden biz bunu anladık bir tık. Patronum da yani beni hiç sevmedi ya bence. Bilmiyorum. Sevmiş de olabilir ama beni hiç seviyormuş gibi davranmadı bana. Bazı Amerikalı elemanlarım vardı işte orada barista olarak çalışan. Bana şey diyorlardı ya bütün Amerikalıları seviyor ama seni sevmiyor. Niye sevmiyor seni falan diye soruyorlardı bana. Ben de işte size öyle geliyordur ya Türküz diye yani bana farklı davrandığını düşünmüyorum falan diyordum ama o zaman da şu anda düşündüğümde de bence de beni sevmiyordu. Türk olduğum için olabilir. Bilmiyorum başka bir neden olabilir. Gıcık olmuş olabilir. Çok bilmiş gelmiş olabilirim ona. Her şey olabilir. Bir tık yani yine kadını tuttu işte ya anlayalım işte o da zor dönemlerden geçiyor. Demek ki böyle ortalığı karıştırarak işte rahatlıyor falan işte bundan sonra buna izin vermeyelim. Sen yine gel bizimle çalış. Artık o bir haftalık tatilde mi beni özlediler? Dükkan Özgesiz nasıl ilerleyecek mi dediler bilmiyorum. Geri dön dediler. Ben de işte kabul ettim. Dedim büyüklük bende kalsın. <laughs> Öyle demedim ama pişmanlığı duyunca tamam dedim yani o zaman döneyim. Ben böylece işime geri dönmüş oldum. Sonrası zaten bir tık daha kötü gitti aslında. Hem bu kadın sürekli ortalığı karıştırmaya çalışıyor. Aşçımız var o zaman. Abi adam sürekli partiliyor. Zaten Brezilya'dan gelmiş. Eşcinsel. İşe gelmiyor. Ya da çok geç geliyor ve ben sürekli idare etmeye çalışıyorum. Bu arada benim çalışma schedule'ım nasıl biliyor musun? Schedule'ım. Sabah dörtte gidiyorum. Dükkanı açıyorum. Ekmekleri yapıyorum. Kruvasanları yapıyorum. Bütün öndeki o sattığımız Hamur işlerini yapıyorum, tatları çıkartıyorum, kesiyorum, kahve makinelerini temizliyorum, kahve açıyorum. Altı buçukta dükkan açık, her şeyiyle hazır bir şekilde. Şefin dokuz buçuk on gibi gelmesi lazım ki o normal gelen mutfak siparişlerini yapsın. yediye kadar, kapanışa kadar dükkandayım. Arıyorum hafta sonu cumartesi günü, tamam mı? Saat on olmuş, on buçuk olmuş. Ya neredesin? Dükkan dolu, bir sürü müşteri var. Biz zaten hani bir breakfast, yani kahvaltı yeri gibiyiz. İnsanlar bize kahvaltıya geliyor. Öğleden sonra bize kimse gelmeyecek. İşte ay uyanamadım da şimdi kalktım, koşuyorum, geliyorum, idare et. Sürekli böyle bir cumburtu var. Kadın geliyor, o nerede, bu niye yok? Artık bana illallah gelmişti. Açıkçası ben ayrılmayı düşünüyordum. Çok bunalmıştım. Ailem, arkadaşlarıma da anlatıyordum. Sonra benim bir daha maaşım düşürüldü. İşte ya sen çok alıyorsun ya. Ben artık iş bakıyordum. O arada bilin bakalım ne oldu? Mart on beş Sağlık Bakanlığı'ndan uyarı geldi işte. Dükkanlar iki hafta kapalı kalacak diye. Ben nasıl seviniyorum? Ben nasıl seviniyorum? Ben zaten aşırı yorgunum. İş aramam lazım. Artık böyle dükkana gidesim bile gelmiyor. Benim o bütün şeyim kaçtı. Bir sürü şey var aslında bu arada anlatmak istediğim ama anlatamadığım. Onları bir gün inşallah daha açık olursam sizlerle paylaşırım. Yani gördüğüm eziyetler, <laughs> yaşadığım şeyler hakkında bir tık daha açık olmak istiyorum ileride ama sonra biz dükkanı kapattık. Ben iki hafta eve gittim. İki hafta süreceğini sandım. Tabii o iki hafta sürmedi. Allah'tan ben o dönem biraz para biriktirmiştim. Biz altı ay falan evde kaldık. İşte sürekli yüz maskeleri, evde yogalar, yemek yapıp yemeler, kilo aldık. Sonra sosyal medyaya falan başladım işte işsizlikten. Sonra asıl hayatım başladı diyeyim ya. Evet, kafeden çıktım ve asıl hayatım başladı. Sizlerle tanıştım. Şimdi çok güzel içerikler üretiyorum. Ama hayatta her şey istediğiniz gibi gitmiyor ve Amerika'da hayat kurmak gerçekten zor. Bununla ilgili daha fazla bir sonraki videoda bahsedeceğim. Sizi çok seviyorum. Eğer buraya kadar videoyu izlediyseniz hemen abone olmayı unutmayın. Çünkü hep unutuyorsunuz ama hatırlatınca abone oluyorsunuz. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.